Buyur.
Şimdi malum biliyorsun, takip ediyorsundur belki.
Aynen öyle.
Türkiye'ye mal olmuş yani futbolcular var. İşte Galatasaray'ın Emre Belözoğlu, ondan sonra Arda Turan.
He.
Bir Fatih Terim fonu ortada. Milyonlarca lirayı dolandıran bir bankacı kadın var. Nasıl değerlendiriyorsun bunları abi?
Vallahi onu ben bilmem abi ya. Ben ona...
Gidişatı nasıl görüyorsun?
Gidişat iyi abi ya. Ben 10 yıl yerle bir oldu. Ben de içindeyim. Devlet her konuda yardımcı oldu yani. Devletimiz güzel yani. Bir sıkıntı yok. Tamam biraz bağlılıklar var da o da geçer inşallah ya. Geçer yani bunlar.
Nereden geldiniz siz?
Ben Malatya'dan geldim hocam.
Burada mı çalışıyorsunuz?
Vallahi 10 gün oldu. Çocuklar çalışıyor da ben ile gezip giderim yani. Bir iki ay dur.
Eviniz yıkıldı mı?
Malatya merkezde yıkıldı da köydeki yıkılmadı.
Siz çalışıyor musunuz memleketinizde?
Memlekete kayısı bahçelerim var hocam. Getirdim.
Durumunuz iyi yani.
Çok şükür abi ya.
Peki kayısı bahçesi olmayanlar ne yapsın? Asgari ücretle geçinenler mesela.
Abi evi kiraysa zordur, doğrudur yani, zordur yani. Biraz pahalılıklar var, geçer ama Allah'ın izniyle.
Ne zaman geçer?
Bu geçer, bir seneye kadar geçer inşallah abi ya.
Yani üretimde sıkıntı olduğu söyleniyor.
Hani
Hayvancılık sıkıntı var.
yok, yok, yok öyle bir şey yok.
Çiftçi ya mesela hayvancılıkta şundan dolayı sıkıntı olduğu belirtiliyor.
Yok abi öyle bir şey yok. Onlar ha, pahalı.
Girdi maliyetler işte yem 125 liradan 450 liraya çıkmış torbası falan.
Ha. Abi vallahi onu bilemiyorum. Yoksa biz Kayseri'de memnunuz abi. Yani evet.
Sen yok şimdi kayısıdan memnunsun ama hayvancılık yapan adam işte girdi maliyetleri yüksek olduğu için hayvancılık yapamıyor.
Bilmiyorum.
Mesela kırmızı ete son bir hafta 10 gün içerisinde 100 liraya yakın bir zam geldi. Bu neden geliyor?
Dur. Yem pahalı olursa gelir abi. Yakıt pahalı olursa gelir yani. Ha mesela bizim gübre, bir torba gübre 1 milyar 60 lira. Ben 30 torba atıyorum. Nerede baksan 35 milyar para. Bu sadece gübre sulaması, şuyu buyu senede 250-300 milyar araziye masraf ediyorum.
Anladım.
Ama ürünü kaldırıyorum yani.
Tamam abi, teşekkür ederim. Abi merhabalar. Merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Memleket ne kadar iyi, ben o kadar iyiyim.
Yani sizin o zaman siz ne kadar iyisiniz abi?
Vallahi benim saraylarım yok. Benim etrafımda çetelere verecek param yok. Benim ülkemde Suriyeli aziz Müslüman din kardeşlerini geçindirecek param da yok. Ben emekli adamım. Yetmiyor, çalışıyorum. Ama ülke ne halde herkes görüyor. 80 yaşındaki bu ülkenin dedesi gidecek pazardan artık toplayacak. 20 yaşındaki aziz Müslüman Suriyeli din kardeşim her bankamatiğe sokup çekecek. Ondan sonra ben Müslümanım. Ön teker nereye? Arka teker oraya. İmam osurursa cemaat ne yapar siz düşünün. Memleket iyi değil. Memlekete sağlam bir duruş lazım. Sağlam bir devrim lazım. Atatürk'e ayyaş diyenlerin ülkesi değil burası. Önce tepedekiler bunun hesabını vermesi lazım. Günler geçiyor. Günden güne 20 yıldır bir dakika.
Dur kardeş bir saniye.
Bir dakika. 20 yıldır memleketin kimyası değişti. Memleketin çivisi değişti. Ülke hiç iyiye gitmiyor. Bu keser döner, bu sap döner. Önce bu Millet İttifakı denen insanlar bir kendine gelsinler. Memleket iyi değil, şaka yapmıyorum.
Şimdi Millet İttifakı deyince aklıma bir şey getirdin abi.
Buyurun abim.
Malum işte İyi Parti'de bir istifa furyası devam ediyor.
Evet.
Mesela Ümit Dikbayır diyor ki 138 milyon lira parayı bu Ümit Dikbayır Sakarya milletvekili, partinin aynı zamanda ekonomisinden sorumlu kişisi, efendime söyleyeyim, ne derler ona?
Evet. Evet. Biliyorum. Evet. Evet. Evet.
Kardeş ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz? Delirdiniz mi siz ya?
Boş ver bana baksana.
Allah Allah ya.
Boş ver. Boş ver sen bana.
Bak görüyorsun abi, görüyorsun bak şu abi hakikaten delirmiş bunlar ya.
Bu gençliği kim yarattı? Bu gençliği kim yarattı?
Aynen.
Yoktu 20 sene önce bunlar.
Bunlar virüs abi, bunlar harbi virüs, bunlar bakteri amına.
Ülkenin, bakın ülke, bak şuradaki gençlere bakın. Pırıl pırıl gençler, fakat ceplerine bakın.
Domestos reklamındaki bakteri.
Ceplerinde 10 lira para yok.
Aynen şeyi söyleyeyim abi, lafı Dikbayır 138 milyon lira parayı diyor partiye resmi kurullarına teslim ettim, para yok ortada diyor.
Dikbayır. 132 he. Hepsi hırsız.
Şundan dolayı söylüyorum.
Hı.
İktidara siz iktidar ülkeyi çürüttü diye kızacaksınız, iyilik hareketi diye yola çıkacaksınız, kendi içinizde bir sürü karanlık işler yapacaksınız.
Evet. He. Evet.
Böyle muhalefet olur mu abi?
Şimdi bunlar muhalefet değiller. Bunlar iktidara baston olarak atanmış insanlar. Biz bunu, İyi Parti'nin durumu hiç iyi değil. Şimdi Millet İttifakı'nı paramparça eden de Meral Akşener, içindeki örümcekler de hizmet etmek için atandılar. Siz MHP ile İyi Parti arasında bir fark olduğunu düşünüyor musunuz? Yok öyle bir şey. AKP neyse MHP o, MHP neyse İyi Parti o. İnanın ki ülkenin ne genci, şu gençleri bir daha söylüyorum. Gençlerin cebinde para yok, para. Bu gençler inan kötü. Baba parası yemeye çalışıyorlar. Babalarında da para yok. Yok yani, ülkenin gidişatı iyi değil.
TÜİK bir soru daha sorayım abi.
Sor abim benim.
TÜİK 14 bin lira olarak açıklamış açlık sınırını.
He, yalan.
Yoksulluk sınırı da 45 bin lira.
45, evet.
Bunu nasıl görüyorsun abi, değerlendiriyorsun?
Vallahi bunlar diyor ki biz ne söylüyorsak o. Şimdi TÜİK'in hiçbir verisi doğru değil. Bunlar bütün devletin kurumlarını örümcek ağı gibi sardılar. 20 senede girmedikleri hiçbir delik kalmadı. Şu anda Türkiye'nin hangi kurumunda adam gibi bir liyakatlı yönetici var? Hiçbir kurumunda yok. Bakıyorsunuz Fatih Terim Fonu diye bir şey çıktı. Konudan konuya atlıyoruz ama hepsi bağlantılı. Şimdi biz insanlar perişan vaziyetteyken bakıyorsun milyon dolarlar uçuyor havada ya. Yok Seçil bilmem kim, yok bilmem o, yok Dilan Polatlar falan. Bu paralar kimin himayesinde, kime dayanarak yapılıyor? Bakın Süleyman Soylu denen eski bir Suç İşleri Bakanı var. Bu Suç İşleri Bakanı'nın yaptıklarını şimdi sözde temizlemeye çalışan bir yerli kaya var. Bunlar hepsi hani şike diyorlar ya, karşılıklı danışıklı dövüş. Hepsi o. Bunlar ne yapıyorlar? Rejimi değiştirmenin peşindeler. Ya neyi konuşuyoruz ya? Benim atama ayyaş diyenler memleketi yönetiyor.
Ağzımı bozacağım, çok kötüyüm. Ama bu keser dönecek, bu sap dönecek. Saygılar, selamlar, çok sağ olun.
Güzel.
Nasıl bir tarif eder misin sen bir genç olarak kardeşim?
Benim penceremden dediğim gibi işte az önce de söyledim, dayı dedi baba parası yemeye çalışıyorlar dedi. Çalışıyorum yani, şimdi işe gideceğim birazdan.
Öğrenci misin aynı zamanda?
Öğrenciyim. Dershaneden çıktım, birazdan işe gideceğim.
Ne okuyorsun? Üniversite mi okuyorsun? Lise okuyorsun.
Dershane aynen.
Evet. Yani üniversiteye hazırlanıyorsun.
Aynen hazırlanıyorum. Öyle. Onun parasını da kendim ödüyorum.
Peki şey söyleyeyim kardeş, senin gibi gençlerin böyle hep yurt dışına gitmek gibi bir hayali, projesi var.
Ben gitme planım yok.
Niçin?
Burası benim.
Yani gitmemenin nedeni ne sence?
Bırakmam. Burada tutunmak istiyorum yani. Burayı tutunacağım.
Sana sor.
Tutunacağım. Burası senin aga.
Vallahi hayat çok güzel dayı.
Nasıl hayat çok?
Hayat çok güzel. Parayı kazanmayı bilmiyorlar.
Evet.
Vallahi parayı kazanmayı...
Para kazanmak nasıl, ne yapacaklar, ne yapmaları?
Dayı aklını çalıştıracaksın.
Bir tavsiyede bulun.
O aklını çalıştırsın bulur illa ki.
Sen aklını çalıştırıyor musun?
He, ben 10 sene ben galericiyim.
Ne yapıyorsun? Galericilik yaparak para kazanıyorsun.
Ben 10 senedir babam mesleğidir, parayı buluyorum. Ama millet parayı bulsun, hayatını yaşasın bu. Ne? Ben galeri...
Galericilik yapıyor musun?
He.
Gel böyle biraz daha kardeşim.
Dayı bunlar parayı bulmayı bilmiyorlar.
Neden?
Para bulmuyorlar, hayat yok diyorlar. Öyle şey mi var?
Ben parayı gayet buluyorum.
Bak gel gel bir şey aklını çalıştır bak, aklını çalıştır, parayı bul.
Kanka bir şey söyleyeyim. Bir gelsene Allah. Gel bir. Tamam aklım çalıştı. Bir dakika.
Nasıl değerlendiriyorsun ülkenin ekonomisini, gidişatı?
Vallahi savaşları görüyorsunuz abi. Anlatmaya artık gerek kalmıyor. Herkes biliyor bunu.
Savaştan önce?
Savaştan önce de biraz sarsıntılık oldu abi. Gidince hayat
Mesela savaş olan ülke var. Ne var? Ukrayna var. O ekonomisi etkilenmiyor ama biz savaş olmadığı halde etkileniyoruz.
Ukrayna var. Ya abi zaten biz dolara endekslendiğimiz zaman zaten işimiz bitti.
Bu doları neden endeksleniyoruz biz? Üretim olmadığı için mi?
Ya üretimimizi biz diş üretimimizi yapamıyoruz tam iyice.
Efendim?
Diş üretimi yapamıyoruz.
Evet.
Yeri gelince ülkelere, bazı büyük ülkelere kafa tuttuğumuz oluyor. Biz kendi halimizde kendimiz durmuyoruz. Kendi yağımızla kavrulmuyoruz. Kavrulmadığımız için bize perişanlık çekiyoruz.
TÜİK açlık sınırını açıkladı biliyorsunuz.
Evet.
14 bin. Yoksulluk sınırı da 45 bin küsürlerde. Bunu nasıl değerlendiriyorsun abi?
Doğru. Abi gittikçe işte sonuçlar bilmiyorum, Allah yardımcımız olsun artık. Gerisini bilmiyorum ben ne olur.
Nereye gidiyor ülke? Şimdi Allah yardımcımız olsun diyorsun da Allah bize akıl vermiş. Kendi işimizi, kendi derdimizi çözelim, üretim yapalım diye. Ama ortada bir sıkıntı var yani.
Ama şu an ben kendi
Yani ülkenin bir takım yerlerinde sıkıntı var. İşte görüyorsunuz Fatih Terim Fonu diye bir şey çıktı. Efendim birileri çok para kazanmak için futbolcular %300 faizler falan filan.
valla futbol hayatını pek anlamıyorum ben.
Sosyal medya fenomenleri gözaltına alınıyor, cezaevine giriyor.
Sosyal fenomenler normalde çoğu hak edenler vardır abi. Kalkıp yani yok yerde para kazanma, hepimiz de para kazanmaya çalışıyoruz. Önemli olan biz bir çaba gösterip de bir şeylere varmak. Kalkıp yani Ne diyeyim, hayatta çok beleş olan paralar var, kazanabilirsin ama gerçekten de bu ülkeye bir şey yapmak istiyorsak bir şeylerin bir şey üstüne koyacaksın ki kazanma şekli yapacağız.
Gidişat nasıl?
Gidişat çok iyi abi. Allah'a şükürler olsun.
Nasıl abi? Nasıl iyi?
Havalimanları, köprüler, ulaşımlar, yani dünya lideri bu. He, eskide emeklinin parasını veremiyordu abi devlet. Emeklinin Amerika'dan gidip alıyordu. Şimdi 5000 lira öyle verdi mi?
Evet.
Ondan sonra
Çalışanlara vermedi. Neden vermedi?
onu da verecek
Hayal kırıklığı işte. Beddua ediyorlar.
etmezler abi.
Ediyorlar, ediyorlar.
Beddua kendisine olur. O bedduadan kendisine olur yani.
Neyse, neyse. Yani veya niye vermedi mesela? Veya çalışan emekliler neden çalışıyor?
Yani ya mutlaka çalışıyor adam, evde oturacağına ne yapsın da
Sadece evde oturmaktan mı, geçinemediği için mi?
evde oturmak da abi, geçinmeye diye.
Öyle mi?
He, tabii canım, yoksa her şey bol.
Sen öyle mi? Sen emekli misin abi?
Yok değilim ben.
Yani emekliler çalışıyorsa evde oturmamak için çalışıyorlar.
Tabii yani böyle sohbet ediyorum abi.
Geçim sıkıntısı çekmelerin
Ben diyor ruhum daralıyor diyor. Anlatabiliyor muyum? Ben o yüzden diyor işime gidiyorum, günümü geçiriyorum diyor. Herkes böyle o zaman. He, yani herkesin parası cebinde, ne bileyim yani dünya artık böyle yürümüş gidiyor her şeyi. Yani Allah'a şükürler olsun. Abi ben hiçbir şey yapmıyorum. Emekliliğim de yok. He.
kira gelirlerim var.
Yok, kira gelirim diyor.
Faizde paran mı var? Gömü mü buldun abi?
He, yok gemi de bulmadım Allah'a.
Yok, gömü.
He, onu da bulmadım. Yetiyor bana Allah. Şükür, sabır edersen yeter.